Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ana yemeklerimizin yanında sunabileceğimiz, yancı olarak sunabileceğimiz güzel bir fırında sebze hazırlayacağız. Bunun için burada bir tane kırmızı pancarım var görmüş olduğunuz gibi. 5-6 tane bebek patatesim var. O yoksa normal patates de olur. Çarliston biberim var, ikişer tane. Havucum var. Sonrasında burada ayıklayıp suda bekletmiş olduğum karnabaharım var. Yarım karnabaharım var. Tabii ki çokluğunu azlığını siz ki evdeki kişi sayısına göre belirleyebilirsiniz. Ben yarım karnabahar kullanacağım bugün. Şimdi öncelikle malzemelerimi doğrayarak başlıyorum. Şöyle bende bir tane aparat var, mutfak aleti, görmüşsünüzdür muhakkak daha önce. Onu kullanacağım. Öncelikle karnabaharlarımı hazır olduğu için bunlar, hemen bunları ben borcamıma alayım. Şöyle güzelce ne hepsini yıkadım ve suda beklettim. Ayıkladım, suda beklettim. Patateslerimi doğruyorum öncelikle. Eğer brokoliniz varsa arasına brokoli de karıştırabilirsiniz. Hem renk açısından hem lezzet açısından brokoli de çok yakışıyor bu yemeğe. Havuçlarımı da bu şekilde yan yan doğruyorum. Pancarım var. Pancarımı doğrayacağım. Bu şekilde pancarlarımı da atıyorum üzerine. Biberlerimi doğruyorum şimdi. Şöyle iri parçalar halinde.
Bu arada fırınım ısınıyor. 180 derecede açtım fırınımı kızması için. 4 diş sarımsağım var. 4-5 fark etmez. Sarımsaklarımı da güzelce rendeledim. Şimdi burada baharatlarım var. Kırmızı toz biber, karabiber, kekik ve tuzum var. Şöyle birer çay kaşığı kadar onları ekliyorum. Sıvı yağım var. Onu gezdiriyorum üzerine. Yaklaşık ne kadar diyeyim size? Bir çay bardağına yakın. Ve şöyle küçük çay bardağıyla bir çay bardağı da su ilave ettikten sonra sebzelerimi güzelce karıştırıyorum. Ve üzerine yağlı kağıt kapatıp sebzelerim yumuşayana kadar fırında pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sebzelerimiz yaklaşık 40 dakika kadar pişti fırında. Şimdi çıkardım, göstereyim size hemen. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel kesiliyorlar. Hepsi yumuşacık oldu. Şöyle göstereceğim. Çok güzel piştiler. Şimdi hemen sunum aşamasını sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir servis tabağına ben süzme yoğurt aldım. Şimdi yoğurdumun üzerine sebzelerimden yerleştiriyorum şöyle. İsterseniz yoğurtsuz da tüketebilirsiniz tabii ki. Ama bu şekilde çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi içinde bolca sebze barındıran et yemeklerinin yanında severek tüketebileceğimiz bir tarif hazırladık. Şöyle üzerine de maydanoz serperek biraz süsleyelim. Muhteşem bir tarif oldu. Hemen denemenizi tavsiye ederim. Tarifim bu kadar arkadaşlar. Tarifimi izleyip beğendiyseniz lütfen videomun altına beğenilerinizi bırakın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim zilini açın. Videolarım yüklendiğinde size bildirim gelecektir. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.